Merhabalar efendim. Dost T V, Dost F M ortak yayınında Merak Ettiklerimiz programıyla huzurlarınızdayız. Bugün de bize ayrılan bir saatlik süre içerisinde merak ettiğiniz, akılda kalan soruları fıkıh ölçüleri çerçevesinde yanıtlamaya, yol gösteren çözümler sunmaya çalışacağız efendim. Bizlere şayet varsa sorularınız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk telefon numarasıyla sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Ayrıca telefonunuzun WhatsApp programından kısa mesaj yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Ulaşmanız için telefon numarasını vereyim. sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz doksan dört on yedi elli beş numaralı telefondan WhatsApp'tan kısa mesaj yoluyla sorularınızı bizlere ulaştırabilirsiniz. Ayrıca merak ettiklerimiz et dost t v nokta com adresiyle soru, görüş, istek ve önerilerinizi tarafımıza ulaştırabilirsiniz diyerek bugünkü değerli konuğuma dönmek istiyorum. Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamla birlikteyiz bu akşam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah. Çok şükür. Siz de iyisiniz. Size de hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür, teşekkür ederim hocam.
Allah muvaffak eylesin inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ee, birçok sorumuz var yine izleyicilerimizden. İsterseniz başlayalım hocam.
Başlayalım.
İlk sorumuz şu şekilde. Yarın Zilhicce ayının son günü, pazar günü, bir Muharrem, bugünlerde ne gibi ibadetler yapabiliriz diye sormuş izleyicimiz.
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bizi izleyen herkese saygıyla selamlıyorum. Efendim, e, Muharrem ayı e, dört haram aydan birisidir.
Evet.
Yani Zil, Zilhicce, Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep ayları haram aylar diye bilinir. Ayet-i kerimede de var. Yani haram ay, bizdeki haram kelimesi ile eş değerde değil, eş anlamda değil. Yani saygı gösterilen ay demektir. Bizde haram deyince hani içki içmek haram, kumar oynamak haram, o anlamda değil yani.
Evet, evet.
E, haram e, saygı gösterilen demektir. E, Muharrem da e, işte saygı gösterilen ay anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi Muharrem ayının bir takım özellikleri var. Bir, e, Muharrem'in biri bir defa Hicri yılbaşı. E, Muharrem'in onu yani Aşura günü, Aşura onuncu gün demek.
Evet.
E, onuncu günü dünya tarihinde bir takım önemli olaylar olmuş. Bu sebeple e, mesela onuncu günde e, Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden e, kurtulduğu için Medine'de Yahudiler e, Muharrem'in onunda oruç tutmuşlar.
Evet.
E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak görevlendirilmeden önce Arap müşrikler de Mek- Mekke'de Muharrem'in onunda e, oruç tutuyorlarmıştı.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Medine'ye geldiğinde Yahudilerin oruç tuttuklarını görüyor. Niye tutuyorsunuz diyor. İşte diyorlar ki Hazreti Musa Aleyhisselam bugün de Firavun'un zulmünden kurtuldu.
Evet.
O zaman Musa bize sizden daha yakındır diyor. Peygamberimiz de e, kendisi de oruç tutuyor ve ashabına oruç tutmayı tavsiye ediyor. Ancak Yahudilere benzememek için dokuz on veya on on bir olmak üzere iki gün oruç tutmayı tavsiye ediyor.
Evet.
Şimdi Muharrem'in e, Zilhicce ayı e, cumartesi günü bitiyor sonu. E, Muharrem pazar günü de biri. E, İbn-i Mace'de bir hadis-i şerif var. E, Zilhicce ayının son günü ve Muharrem ayının birinci gününde oruç tutmayı tavsiye ediyor. Yani e, menduptur, müstehaptır. İsteyenler cumartesi ve pazar günü oruç tutabilirler, tutarlar, sevap olur.
Tutabilirler.
Zaten Peygamberimiz e, pazartesi, perşembe günleri e, muhtad olarak e, sürekli oruç tutuyormuştu. <clears throat> O da müstehaptır.
Evet.
Her ayın on üç, on dört, on beşinci günleri, buna eyyam-ı biz deniyor. O günlerde de oruç tutuyormuştu. Şimdi Muharrem ayının onunda, yani Aşura günü, Aşura on demek yani.
Aşaradan geliyor sanırım.
Aşura'dan geliyor. Ee, Muharrem ayının onunda mesela Nuh tufanının bugün de sona erdiği, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tövbesinin bugün de kabul edildiği, Hazreti İbrahim Peygamber'in Nemrud'un Nemrud'un ateşe atmasından bugün de, yani Muharrem ayının onunda kurtulduğu ile ilgili kitaplarımızda bilgiler var. Yani evet, özel bir gün.
Özel bir gün yani.
Maalesef e, Hazreti Hüseyin Peygamberimizin sevgili torunu, Hazreti Fatıma annemizin biricik oğlu Hazreti Hüseyin de e, Kerbela'da e, Muharrem'in onunda e, şehit edilmiştir. Dolayısıyla Muharrem ayının ve bir ile onu arasında, özellikle onunda böyle bir durum var. Do, e, bu haram aylar, yani Muharrem ayının da içinde bulduğu Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında e, İslam dini gelmeden önce, yani Peygamberimiz peygamberlikle görevlendirilmeden önce de haram ay olarak biliniyordu. E, ne demek haram ay? E, artık orada savaş yapılmıyor. Haram aylarda savaş yapılmıyor.
Evet.
O günlerde insanlar günah işlemekten sakınıyorlar. İşte bir sevap işlerseniz, yani haram aylar İslam'da da devam ediyor. Yani haram aylarda kişilerin biraz daha e, kulluk görevlerinde dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet.
Sevap işleyenler daha çok sevap kazanıyor. Günah işleyenler diğer aylara göre daha çok cezayı gerektiren bir e, davranış sergilemiş oluyorlar.
Günah. Evet. Ağzınıza sağlık hocam. Bu ayı da.
Hicri takvim biliyorsunuz, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miladın altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicretini esas almış Hazreti Ömer'in zamanında.
Evet.
Pazar günü bin dört yüz otuz sekizinci yılı olmuş olacak. Yani şu anda bin dört yüz otuz yedi.
Evet.
Kameri takvim esas almış. Yani miladi takvim güneş esasına, hicri takvimde ay esasına, esasına göre düzenlenmiştir. E, Güneş hesabına göre miladi takvimde yıl üç yüz altmış beş gündür. Ay hesabına göre hicret takviminde yıl üç yüz elli beş gündür. on günlük fark olduğu için mesela aylar hep gezer. Yani Peygamberimizin doğumu yılın otuz üç yılda bir bütün ayları gezer.
Evet.
Hac da Ramazan ayı da aynı şekilde bu üç yüz elli beş gün sebebiyle on gün miladi takvime göre eksik olması sebebiyle gezmiş oluyor.
Gezer.
Bunun da bir hikmeti var tabii. Yoksa bazı yöreler sürekli uzun günlerde veya sıcak günlerde oruç tutmuş.
Evet.
Bazıları da sürekli kısa ve serin günlerde oruç tutmuş olacaktı. Ama şimdi bütün yılı gezdiği için mesela oruç açısından ve hac açısından biraz insanlar arasında, toplumlar arasında, ülkeler arasında dengede sağlanmış oluyor.
Evet. Bunların da hikmetini göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet.
Ee, WhatsApp hattımıza gelen bir soru var hocam. Dilerseniz onunla devam edelim. Selamünaleyküm. Kaza namazlarında sadece ettehiyyatü ile selam verilir mi? Bir de her vakit için kâmet şart mı diye sormuş izleyicimiz.
Şimdi bir Müslüman e, bir namazı vaktinde kılamazsa, diyelim ki öğle namazının vakti çık çıkınca da kılamamışsa, yani mazeretsiz kılamamışsa, mazeret de nedir?
Evet.
Yani unutmak bir mazerettir, uyuyakalmak bir mazerettir.
Evet.
Keyfi namaza kazaya bırakılmaz. E, keyfi bırakılırsa büyük günah işlemiş olur. Nefsine zulmetmiş olur kişi, Allah'a isyan etmiş olur.
Evet.
En kısa sürede kaza etmesi lazım. E, namaza kaza etmek de farzdır. Ne yapacak? Erkekler e, ezan okuyacaklar. Sonra kâmet getirecekler. Ezanla kâmet arasındaki fark, kâmette kat kâmet salah deniyor.
Evet.
Ezanda denmiyor. Bu kadar fark var. Ondan sonra niyet ettim Allah rızası için vaktinde kılamadım. Diyelim ki öğle namazı ise öğle namazının e, kazasını kılmaya diyecek. Ve normal eda ederken öğle namazını nasıl kılıyorsa kazayı da aynı şekilde kılacak.
Aynı şekilde.
Hiçbir fark yok. Diyelim ki öğle namazını vaktinde kıldığı zaman nasıl kılıyorsa kaza namazında aynı şekilde kılacak. Sadece niyetinde fark var. O da işte niyete kaza niyetiyle, öbürünü eda niyetiyle yapıyordu. Bunu da kaza niyetiyle yapıyor.
Evet.
Şimdi sadece ettehiyyatı okumakla selam verilir mi? Namazın son oturuşu farzdır. Mesela dört rekatlı veya üç rekatlı namazın ilk oturuşu, iki rekattan sonraki oturuş vaciptir. E, terk edilirse, yani kasten terk edilirse namazın iadesi gerekir. Kaza ile unutarak yani terk edilirse, sehven yanılarak terk edilirse sehiv secdesi gerekir.
Evet.
E, son oturuş, yani iki rekat namazın ikincisinde, üç rekat namazın üçüncüsünde, dört rekat namazın dördüncü, dördüncü rekatından sonra tahiyyat oturmak farzdır. Tahiyyatta ettehiyyatı okumak vaciptir.
Vacip e, bilerek terk edilirse namazı iade etmek gerekir. Unutarak, yanılarak terk edilirse sehiv secdesi gerekir. Siz sadece Ettehiyyatı okursanız, Ettehiyyatı okuyuncaya kadar süre geçtiği için farz yerine gelmiş olur. Ettehiyyatı okuduğunuz için vacip yerine gelmiş olur. Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli dualarını okumak sünnettir. Onları okumadan sevap, selam verirseniz, yani namazdan çıkarsanız sünnet sevabından mahrum kalırsınız. Ama keyfi sünnetleri terk etmemek daha uygun olur.
Uygun olur. Teşekkür ederiz hocam. Bir diğer sorumuza geçelim arzu ederseniz. Namazda peş peşe rekatlarda aynı sure zamm-ı sure olarak okunabilir mi? Dil alışkanlığı olarak okunursa diye belirtmiş.
Şimdi siz sadece Fatiha suresini bir de İhlas suresini biliyorsanız okuyabilirsiniz.
Evet.
Ama diyelim ki siz Fatiha suresini ve Elem Tera diye bildiğimiz e, sureden aşağısını, on suredir bu. Onları ezbere biliyorsanız aynı sureyi peş peşe okumayalım.
Evet.
Yani birinci rekatta Fatiha okudunuz, ikinci rekatta Elem Tera okudunuz, ikinci rekatta Fatiha okudunuz, peşine yine Elem Tera okudunuz. Böyle yapmayalım.
Evet.
Yani ikinci rekatta bildiğiniz başka bir sure okuyalım. Ama siz e, gayri ihtiyari orada sorulduğu gibi dil alışkanlığıyla okursanız bir şey olmaz.
Evet.
Yani e, zamm-ı sure, yani Fatiha'ya bir sure ilave etmek, zam burada ilave etmek demektir. Türkçe'de kullandığımız zam kelimesiyle aynı anlamdadır.
Evet.
E, dolayısıyla Hanefi mezhebinde Fatiha'dan sonra bir sure okumak veya bir sure uzunluğunda ayet okumak vaciptir.
Evet.
Dolayısıyla birinci rekatta okuduğunuz sureyi yine okursanız vacip yerine gelmiş olur. Ama mümkün olduğu kadar böyle yapmamak daha uygundur.
Daha eftaldir diyerek izleyicimize arzu ettiği cevabı ulaştırdık inşallah.
Evet. Evet, vermiş.
Ee, Bir telefon bağlantımız var. Telefon bağlantımıza geçelim. Hasan Bey Antalya'dan merak ettiği soruyu bizlere aktaracak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar efendim. Buyurun.
Ee, sorumun birisi şu andaki cevaplandırdığınız e, kaza namazıyla alakalı. Ee, yani mesela vakit namazında örneğin ikindi namazını kılacağım, farzını.
Evet.
E, kendim e, ezan okuyorum, e, kamet getiriyorum, bir vakit e, ikindi namazını kaza ediyorum.
Evet.
Ondan sonra ikindi namazını eda olarak e, kılıyorum ve eğer orada e, zaman müsaitse e, kaza namazına devam ediyorum. Ama aynı devamında her birisinde kamet getirmek ve normal, yani eda nasıl kılıyorsam o şekilde de kaza olarak kılıyorum. Burada bir eksikliğimiz var mı?
Evet. Ee, ikinci sorunuzu alalım efendim.
İkinci sorum da e, yer taksimiyle alakalı.
Arazi taksimiyle alakalı. Mesela biz beş kardeşiz. E, üç kardeş kız, iki kardeş erkek.
Evet.
E, anne ve babanın toplam otuz beş dönüm arazisi var.
Evet.
E, burada e, şer'i olarak bir erkeğe e, kaç dönüm yer düşecek? Ve bu mesela e, benim kendi hesaplarıma göre, hayatta bilgilere göre e, otuz beş dönümde e, erkeğe, e, iki erkeğe onar dönüm, geriye kalan üç kıza e, beşer dönümden otuz beş dönüm gibi hesap edildi. E, ve bu şekilde benim üzerimde de e, bir dönüm yer var. E, burada bir haklı
Kızları var mı? Kızlar, kız, kız kardeşleriniz var mı?
Evet.
dedik ya, üç tane kız kardeş, iki tane erkek kardeş.
Üç kız, iki erkek kardeş hocam.
Tamam.
Beş kişiyiz.
Tamam, anladım.
Sanırım anlaşılmıştır soru Hasan Bey. Başka bir sorunuz var mı?
Ee, tamam, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Antalya'ya selamlar, saygılar.
Şimdi e, Hasan Bey'i tebrik ederiz tabii. E, yani geçmişte e, kılamadıklarını kaza ediyor.
Hassas davrandığı için.
Yani işte insan nefsine şeytan uyup kılamamış olabilir. Yaptığı doğrudur.
Evet.
Yani kerahat vakitlerinin dışında e, her zaman farzlardan önce ve sonra kaza kılınabilir. E, peş peşe kaza kılacaksak bir ezan yeterli olur. Ama her kaza öncesinde kâmet getirmek sünnettir.
Getirmek gerekir.
Yani her kaza öncesinde diyelim ki siz ikindinin ikindi vakti girdi. E, ikindinin e, farzını kılmadan önce bir kaza kılıyormuş. Ezan okuyorsunuz.
Evet.
E, kâmet ediyorsunuz. İkindinin farzını kaza ediyorsunuz. Sonra ikindi vaktini eda ediyorsunuz. Peşinden bir e, ikindi namaz daha kaza etmek istiyorsunuz. Kâmet edeceksiniz. Ondan sonra e, normal namazınızı kılacaksınız.
Bir ezan yeterli olur yani.
Evet, şimdi şöyle diyelim ki akşamdan sonra bir daha e, yapmak istiyorsa veyahut da bir saat yani e, kaza yaptı, eda yaptı, kaza yaptı. Yani üç tane e, peş peşe ikindi namazı kıldı.
Evet.
Sonra bir saat e, gezdi, işi vardı. E, eve geldi. Daha akşama bir saat daha var. Kerahat vakti girmemiş.
Evet.
Ya şuradan bir kaza namazı daha kılayım dedi. O zaman bir ezan daha okuyacak. Peşinden kâmet getirecek. Bu şekilde. Yani peş peşe kıldığı zaman tek ezan yetiyor, yetiyor ama araya fasıla verdiği zaman e, yeniden ezan okumak ve kâmet getirmek sünnettir.
Ezan okuması gerekiyor. Evet.
Gerekiyor demiyorum çünkü gerekiyor farz anlamına geliyor.
Evet.
Çünkü kâmet getirmek, ezan okumak, kâmet getirmek farz veya vacip değil, sünnettir. Şimdi mirasa gelince, şimdi Nisa suresinin, Kur'an-ı Kerim'in dördüncü suresidir. on birinci ayet-i kerimesinde ölen bir insan geriye e, Diyelim ki oğlan ve kız bıraktıysa anneleri var mı onu söylemedi.
Evet.
Ee, anneleri varsa o zaman on ikinci ayette annelerin mirası beyan ediyor. Biz şimdi annesi, annelerinin yok olduğunu farz edelim. Yani anası babası ölmüş.
Evet.
Yani annesi önce ölmüş diyelim. Babası ölünce işte şu kadar dönüm tarla kaldı. Biz bunu nasıl bölüştüreceğiz diyor. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazzil ünseyeyn. Erkek iki kız hissesi alır. Bu ayet-i kerimeye göre, buna göre biz iki erkek üç kız idi bunlar. Erkekleri iki erkek, yani bir erkek iki kız hissesi alacağı için erkeklere dört kız kabul ederiz.
Evet.
Ee, üç de kız vardı. Yedi olur.
yedi.
Diyelim ki otuz beş dönüm demişti değil mi? Yanlış aklımda kalmadıysa.
Evet. Evet.
otuz beş dönümü yediye böleriz. Ne yapar? yedi kere beş, otuz beş.
otuz beş.
Kızın birisi beş dönüm alacak. İkinci kız beş dönüm alacak. Üçüncü kız beş dönüm alacak. Oğlanın birisi on dönüm alacak.
on dönüm alacak.
Diğeri de on dönüm alacak. Yani böylelikle bir oğlan bir kız hissesinin, kızların tamamını değil, kızlardan bir tanesinin hissesinin bir katı fazla alacak.
Evet.
Yani bu bu şekilde taksim etmiş olur. Bu farzdır. Yani Müslümanların mallarını Allah'ın hükmüne göre, Allah'ın ayetine göre Nisa suresinin on bir, on iki ve yüz yetmiş altıncı ayetlerinde miras e, ahkamı beyan edilmiştir. Bu şekilde e, taksim etmeleri Allah'ın emridir. Benim mirasla ilgili bir kitabım var. Türkiye Diyanet Vakfı e, yayınları arasındadır. Bu konuları ben orada e, feraiz denir buna, detaylı olarak anlatmıştım. Evet.
Önemsenmesi gereken bir konu.
Yani evet.
Bunlara da mümkün olduğu kadar dikkat etmeye gayret edelim inşallah. WhatsApp hattımız
Yani Furkan Bey, yalnız Türkiye'de maalesef Müslümanlar dindarlığı sadece namaz kılmakta, oruç tutmakta veya hacca gitmekte, umreye gitmekte görüyorlar.
maalesef. Maalesef hocam.
Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'in her bir hükmünü, her emrini, her yasağına uymak ibadettir.
Evet.
Yani mirasla ilgili Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini uygulamak da namaz kılmak gibi ibadettir.
Yükümlülüktür.
Yükümlülüktür, farzdır. Evet.
Bunlara da
Zaten Nisa suresinin sonuna doğru farizatan minallah diyor. Allah'tan bir farz olarak.
bunlara da mümkün olduğu kadar dikkat etmemiz gerekiyor hocam.
Evet.
Ee, bir diğer sorumuz WhatsApp hattımıza gelen.
Hocam öncelikle sizlere selam olsun demiş izleyicimiz. Ben eşimle hep sorun yaşıyorum. Sosyal medyada kadınları ekliyor, gönderilerini beğeniyor. Ben sorduğumda karşılık olarak dini şeyler paylaştıkları için ekliyorum veya beğeniyorum diyor. Bu ne kadar doğru? Ben kendimce üzülüyorum. Size hayırlı yayınlar diye iletmiş izleyicimiz.
Vallahi şimdi burada hanımefendi beyefendinin istemediği bir şey yapmaması gerekir. Yani bu sosyal medyada maalesef şimdi onu ekliyor, bunu ekliyor, chatleşiyor, konuşuyor, başka sıkıntılara sebep oluyor. Yani ailelerin, yuvaların bozulmasına sebep oluyor. Yani bu ahlakan, dinen doğru mudur derseniz biz tabii ki doğrudur diyemeyiz.
Evet.
Doğru değildir. Yani bir hanımefendi beyinin istemediği bir şeyi yapmamalıdır.
Evet. Evet.
Yani e, hani erkekleri ekliyorsa bu daha da kötü bir şeydir. Efendim ben kadın...
Erkek bayanları ekliyormuş bu izleyicimizin sorusu.
Ya bu işte iki taraflı söylüyorum.
Tabii, tabii ki.
Yani bir bayan erkeklere ekliyorsa bu kötü bir şeydir. Efendim erkek de bayanlara ekliyorsa bu da kötü bir şeydir. Yani hanım açısından, kadın açısından baktığımız zaman erkek WhatsApp'ı da başka kadınlara ekliyorsa nasıl dinen ahlakına uygun değilse erkeğin de e, efendim namahrem olan, kendisine nikah düşebilen başka kadınları eklemesi, ona bakması doğru değildir. Ahlaki değildir. Bunu yapmamak gerekir.
Tabii e, artık sosyal medya hayatımızın her yerinde o kadar yaygın ki e, işte e, kendi önemli konularımızda da kullanabiliyoruz. Bunu biraz keyfi sahada, günlük hayatımızda kullanın.
Canım Allah Allah, siz WhatsApp'ınıza elin kadınlarını niye ekliyorsunuz? İşine ne alakası olacak? Hani görüşürseniz bir iş görüşmesi, diyelim ki biz Skype üzerinden veyahut da bir e, sosyal iletişim ağı üzerinden diyelim ki sizin bir partneriniz, iş ortağınız veya birlikte yaptığınız bir iş var, o da hanımefendidir. Görüşüp konuşabilir miyim? Yani e, ahlak ve edep kurallarına uygun davranmak kaydıyla elbette konuşabilirsiniz. Yani sosyal medyadan da konuşabilirsiniz, yazışabilirsiniz. Ama şimdi burada soru öyle değil ki.
Evet.
Yani beyefendi elin kadınlarına ekliyor. Ne diye ekliyorsun ki sen elin karısını, kadınla yani?
Evet. Yani burada zaten kilit nokta sizin de biraz önce sarf ettiğiniz gibi edep ve ahlak.
Yani bunun şeyi yok yani. Tabii.
Her yaptığımız işte bu çerçeveyle birlikte gitmemiz gerekiyor.
Şimdi ben geçmişte mesela kadın bir erkek veya bir kadın başkasıyla chatleşebilir mi diye sormuşlardı.
Evet.
Ben Din İşleri Yüksek Kurulu üyeliği yapmıştım. O zaman ben de işte edep ve ahlaka uymak kaydıyla chatleşebilir demiştim. Bu medyada yer aldı. Eleştirenler falan da oldu. Şimdi aziz kardeşlerim, yani Kadını biz eve mahkum edeceğiz. Anasından, babasından, eşinden, kardeşinden, oğlundan başka hiçbir erkekle görüşmeyecek, konuşmayacak diye bir şey yok ki.
Evet.
Şimdi bizim modelimiz, örneğimiz, Peygamberimiz ve onun güzide arkadaşları, sahabisi, ashabı değil mi? Evet. Şimdi Medine'ye gittiğimiz zaman, yani Peygamberimiz zamanına gittiğimiz zaman Medine'de pazar var mesela. Bu pazarda e, alışverişi yapan, yani satanlar da alanlar da çoğunluğu kadın. Yani erkekler daha çok dışarılarda çalışırken, diyelim ki bahçe işlerinde, tarla işlerinde veya hayvancılıkla uğraşırken, yani alım satım işlerini daha ziyade kadınlar yapıyor.
Evet.
Onun için Peygamberimiz mesela bugün zabıta anlamında e, pazar denetimini bir hanımefendiye veriyor.
Evet.
Şimdi dolayısıyla e, kadın e, iş yerine gider, A V M'lere gider, pazara gider, sokağa gider. Şimdi herkes otobüse biniyor, trene biniyor, uçağa biniyor, okula gidiyor, parka gidiyor, bahçeye gidiyor. Giderken yani sağında, solunda, önünde, arkasında erkekler de var. Yani onların içerisine girmeyecek diye bir şey yok. Ne yapacak? Yani bakışlarında, davranışlarında, tavırlarında, giyiniminde, kuşamında yani Kur'an ahlakına, edebine uygun davranacak. Bu sosyal medyadaki konuşmalar, yazışmalar için de aynı şey söz konusu.
Evet. Daha dikkatli olalım inşallah diyelim.
Evet.
Bir diğer sorumuza geçelim hocam. Selamünaleyküm hocam. Umre'ye gitmek için mahremim olmayan birini süt kardeşi olarak gösterip kafileye katılmak caiz midir? Bunu öğrenmek istiyorum demiş izleyicimiz.
Yani bak şimdi e, Furkan Bey, e, bir kadın e, Umre'ye gidebilmek veya hacca gidebilmek için, daha doğrusu e, sürekli ikamet ettiği asli vatanından doksan kilometre uzakta bir yere gidebilmek için yanında bir mahremi olmalı.
Evet.
E, yanında bir mahremi olmaktan maksat kadının malına, canına, namusuna bir halel gel, gelmesin e, diye böyle hüküm konulmuştur.
Güvence altına almak.
Dolayısıyla eğer bu e, diyelim ki kadının canına, malına, namusuna bir halel gelecekse daha kısa süreli yolculuklara da kadın tek başına gidemez.
Evet.
Şimdi Peygamberimizin zamanını düşünün. Mesela Yemen'den birisi Kabe'ye gelecek, Medine'ye gelecek. Neyle? Deveyle gelecek, işte atla gelecek, yaya gelecek. Şimdi tek başına gittiği zaman yollarda, çöllerde, değil mi? Veya Anadolu'da bir şehirden bir şehire, bir köyden bir köye gidecek. Tek başına gittiği zaman işte namus düşmanı olabilir, değil mi? Namusuna musallat birisi çıkabilir.
Malına kasteden çıkabilir.
Efendim işte kolunda bileziği, boynunda takısı varsa onlara musallat olabilir vesaire.
Evet.
Onun için kadına zarar gelmesin diye yapıcı yolculuklarda yanında bir mahremi bulunsun e, istenmiş. Mahrem kimdir? Kendisine nikah düşmeyen erkekler. Kim bunlar?
Evet.
Mesela babası, erkek kardeşi, dayısı, amcası, oğlu, erkek kardeşi gibi. Şimdi Hanefi mezhebi böyle diyor.
İmam Şafii Hazretleri de diyor ki, evet bu böyledir. Ancak bir kadın işte malını, canını, namusunu güvence altına alan başka bir heyetle, mesela erkekler olmasa bile üç beş kadınla bir kadın grubuyla gidebilir diyor. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı da e, bu şekilde fetva veriyor. E, Hacı İlmihali'nin müelliflerinden birisiyim ben. Biz de oraya öyle yazdık.
Evet. Evet.
Yani kadınlar yol güvenliği varsa, can güvenliği varsa, mal güvenliği varsa yanında mahremi de bulunmasa, yani eşi veya babası veya kardeşi de bulunmasa bir e, güvenli şirkette bir kadın grubuyla gidebilir.
Evet.
Onun için süt kardeşi falan gerek yok yani.
<laughs> Evet. Ee, şimdiden bütün ibadetlerini kabul olması dilekleriyle izleyicimizin evet. Bir diğer sorumuza geçelim hocam. Bir, bir telefon bağlantımız varmış. Telefon bağlantımızı alalım izninizle. Burhan Bey Van'dan merak ettiği soruyu bizlere aktaracak. Hoş geldiniz efendim.
Evet. Hoş bulduk efendim. Selamünaleyküm. Muhterem hocama hürmetler, sizlere saygı, sevgiler dilerim.
Aleykümselam.
Ee, ben Van Erciş'te Burhan Işık. Ee, ondan sonra kırkıncı yılındayım öğretmen olarak hizmetim kırk yılı tamamladı. Ee, şimdi benim belimde üç fıtığım var. Sağ dizimde ameliyat oldum, platin var. Kalbimde bypass oldum dört damardan. Velhasıl bayağı bir hasar gördüm. Ee, şimdi e, muhterem hocama e, hürmet ederim. E, yani ben utanıyorum söylemeye ama ben klozeti kullanıyorum. Ondan sonra bir de e, tuvalet kağıdıyla bazen mecbur kalıyorum. Büyük küçük taharetimi iyice temizliyorum. Namazım kabul olur mu acaba? E, bazen de mecbur kalıyorum.
Ne kullanıyorum dedi, ben anlamadım.
Kuveyte giriyorum. Komple belden aşağı kendimi yıkıyorum. Ondan sonra bu birinci sorum.
Ne kullandığınızı hocamız e, tekrar duymak istediler efendim.
E, ikinci sorum, e, tuvalet kağıdını kullanarak tertemiz oluyorum. Yani büyük küçük tahareti temizliyorum.
Tamam, o anla bir şey bir şey daha kullanıyorum demiştiniz.
E, e, ondan sonra bazen de mecbur kalıyorum her e, ihtiyaçtan sonra kuvvete, ondan sonra ben suyla belden aşağı yıkanıyorum. Yani çok zahmetlerim var. E, bu birinci sorum.
Evet.
İkinci sorum da anladınız mı? Birinci sorumu anladınız mı efendim?
Buyurun efendim, ikinci sorunuzu alalım.
E, ikinci sorum, ben şimdi e, on günlük ettim, e, okula açılışında başladım fakat baktım ki ayakta duramıyorum. on günlük rapor aldım. Bundan sonra da herhalde tahmin edersem böyle raporla veya da okulda devam etmekle sınıfımda başka öğretmenlere devrettim. Ondan sonra e, şimdi emekli e, olma niyetim var. İki oğlum var. Birisi Ankara Gazi Tıp'ta okuyor, dördüncü sınıf. İkinci oğlum da Van İlahiyat'ta okuyor. E, şimdi ben e, şu anda da halen kiradayım. Allah'ın takdiri mukaddereti ilahisi e, birikimim olmadı. Hep de aldı gitti. E, şimdi emekli parasını aldığım zaman, emekli ikramiyesini aldığım zaman acaba onun zekatı olur mu olmaz mı yani?
Evet hocam.
E, hocam bunda da beni aydınlatsın. Hocamı sizler çok seviyorum. Selamünaleyküm, Allah razı olsun. Cenab-ı Allah ülkemizi bütün İslam alemini selametine kabul buyursun. Peygamber Efendimizin hürmetine amin.
Bizleri cennetine kabul buyursun. Bu alem fanidir. Hepimiz bu geminin yolcularıyız. Zalimlerin zulmü, kabirlerin zulmü başlarına yıkılsın. Amin. Selamünaleyküm. Allah razı olsun.
Burhan Bey'e çok saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Van'a da selamlar. İsterseniz bu sorunun cevabını kısa bir aramız var. Aramızdan sonra cevaplayalım.
Tamam.